Facebook'u ticari hacminizi veya bilinirliğinizi arttırmak için kullanabileceğiniz bir araç olarak görüyorsanız doğru yerdesiniz. 4 dilde 12 ülkeye hizmet veren Extlikes, ihtiyacınız olan satış dönüşümlerini sağlamak ve bilinirliğinizi tepeye tırmandırmak için hizmetinizde. Sosyal medya alanında marka olmuş ekibimizle hem bilinirliğinizi hem de satışlarınızı arttırmaya var mısınız? Size tam da buna yönelik inanılmaz bir hizmet sunuyoruz. Facebook beğeni odaklı reklam hizmeti. Peki nedir beğeni odaklı reklam? Facebook'ta binlerce kişiye ulaşmak istiyorsunuz ama bunun için kullanabileceğiniz Facebook reklamları sizin için fazla maliyetli. İşte tam da bu noktada imdadınıza Extlikes'ın beğeni odaklı reklamı devreye giriyor. Size önceden bildiğiniz uygun bir fiyat ve tamamlanma süresi dahilinde Facebook sayfanızı Türkiye için oluşturduğumuz reklam kanallarında tanıtım yaparak binlerce Türk kullanıcı tarafından beğenilmesine destek oluyoruz. Yani sizin reklamınızı yaparak amacınıza hizmet ediyoruz. Sosyal medyadaki sayısal değerlerinizin bizim gibi siz de önemli olduğunu düşünüyorsanız exlikes.com.tr'yi ziyaret ederek çevrim içi hizmet satın alabilir veya çağrı merkezlerimizi arayarak müşteri temsilcilerimizle görüşebilirsiniz. Sizinle çalışmaktan mutluluk duyacağız.